Birisi merdi mi dedi? Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Değerli dostlar, Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri, yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şahin, küçük Şahin kaçtı gitti arkadaşlar. Hava artık ısındı biraz. Tam kuşları dışarıya bırakayım diye niyetlenmiştim. Siz de şahitsiniz. Tam kümesin karşısında bekliyor arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, çok uzun bir aradan sonra bu yakışıklıları tekrar dışarıya bırakıyorum arkadaşlar. İnanın onlar kadar bizler de özledik dışarıda onları seyretmeyi, izlemeyi, neşe alıp neşe vermeyi. Arkadaşlar belki yaklaşık tam bir aydır hiç dışarıya çıkmadılar. üç hafta zaten e, hiç aralıksız e, eksinin altındaydı arkadaşlar sıcaklıklar. Kar vardı. Sizler de biliyorsunuz. O yüzden hiç dışarıya bırakamadık. Bugün birazcık hava e, güzel. Güneş de var arkadaşlar. Tam böyle yaz güneşi olmasa da yani hava böyle bir sekiz ile on derece arası, fazla bir rüzgar yok. İnşallah sağ salim biraz keyif alır, neşe alırlar, içeriye alırız. Videonun başında gördünüz arkadaşlar. Şu karşıda bekliyordu vatandaş. Sonra gittikten sonra, biraz vakit geçtikten sonra dışarıya bıraktım. Ama tepemize devamlı nöbetçiler eksik olmuyor inanın.
Arkadaşlar gerçekten de hayvanlar dışarıyı toprağa, taş toprağı özlemişler. Taş toprak güvercinler için çok önemli arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Büyük abisine kafa tutuyor. Bizim göy kuyruk. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi şu iki kara kanat posta dişi çıktı arkadaşlar. Yürümelerinden zaten belli arkadaşlar. Pek fazla irileşmediler. Çünkü babaları aşırı derecede iri. Şu an bunlar da iri ama görüyorsunuz. Babaları hatırlayan arkadaşlar, eski takipçiler bilir. Şamılardan, müsaitlerden çok çok iriydi. İkisi de dişi çıktı şansımıza. Olsun. Dişi olarak nesillerini devam ettirsinler. Bakın arkadaşlar, doğduğu odayı kesinlikle unutmuyorlar. Yine de oraya gidiyorlar. Vatan başka bir şey demek ki bu kuşlar için. O odada doğdu fitilliler. Orayı hiç unutmuyorlar arkadaşlar. Ne zaman kapı açık olsa ilk yaptıkları iş o odaya gitmek. Orada ne kafes var, ne güvercin var. Görüyorsunuz. Orada doğdu, o köşede doğduğu için bakın. İlla oraya gidiyor arkadaşlar. Fitilliler de orada doğdu. Ağ yavrular da. Hatta bu fitilliği tek bir tane çıkmıştı bu. Diğer e, ağ bulutuyla birlikte büyütmüşlerdi arkadaşlar. Anne babaları. Şu, evet, bu onun yumurta kardeşi arkadaşlar. Dişi teki normalde. Erkeği bu. Yumurtayı yalnız fitillerin altına sürmüştüm. Bakın gördüğünüz gibi ağlar da direkt oraya gitti.
Lan neyi bölüşemiyorsunuz? Bakın arkadaşlar, iki A göy kuyruk fitilli. Dediğim gibi, demin bahsettiğim gibi oraya gidip o doğdukları yeri kendi egemenliği altına almak istiyorlar arkadaşlar. Lan kavga etmeyin. İki kardeş bir fitilliye çöküyorlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Sizi çakallar. Şşt. Alo. Çıkmayın dışarıya. Oo. Arkadaşlar, Kara Orans ilk defa çatıya çıktı arkadaşlar. Onu hiç uçurmadık biliyorsunuz. Geldiğinden beri kanatlarını yolmuştuk. Bu karışma kuşu. O o o o. Kuşlar çatıda daha bir güzel oluyorlar arkadaşlar. Ama Orans yaklaşık bir yıldır bizde arkadaşlar. Ama hiç uçmadı. Hatay'da çok zalim bir kuştu. Bundan korktuğum için hiç uçurmadım arkadaşlar, biliyorsunuz. Tek korktuğum kuş buydu. Şimdi de hiç uçanımız yoktur. İnşallah kalkıp başımıza bir iş açmaz. Uzun zaman oldu arkadaşlar. Çatıda güvercin seyretmesi bir başka oluyor. Az kaldı arkadaşlar. Ocağın inşallah ortasına, en geç sonuna doğru Türkiye'deyim. İnşallah zaten yakında sizler de belki duymuşsunuzdur. Nizip'te arkadaşlar olacak iki bin yirmi üç Güvercin Festivali. Güvercin Festivali'nde yine videolar yapacağız inşallah. Hem de birkaç tane adayımız var festival için. Bu bir tanesi biliyorsunuz. Göy kuyruk yavrumuz. Bakalım inşallah Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Kralı da yeni gelenlere tanıtalım. Bizim iki kere uzaktan gelen kuşumuz arkadaşlar. üç yüz kilometre üzerinde iki kere sahiplendirdik. Bize tekrardan dönüş yaptı. Babası zırtmış ama annesi ise gökişbir.
Yine yukarıda yırtıcı. Oo, bakın hemen geçti arkadaşlar. Şunlara yem atayım. Başlarına bir iş gelmeden. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Allah'ını seveyim senin. Oransımız indi. İnsan özlüyor arkadaşlar. Çok kuşa alışınca az kuş gözüne böyle bir tuhaf geliyor. Neyse, buna da bin şükür arkadaşlar. Hiç olmayan, imkan olmayan arkadaşlarımız da oluyor. Bunlara da bin şükür arkadaşlar. Bunlar bizimle birlikte inşallah Türkiye'ye gelip Türkiye'de yolumuza devam edeceğimiz damızlıklarımız arkadaşlar. Yeni gelen seyircilerimiz belki bilmiyordur. Bizim daha önce dört yüze yakın güvercinimiz vardı. Her çeşit, her ırktan hemen hemen kuşumuz vardı. Eski videolarımızı seyredip sizler de görebilirsiniz. Evet değerli takipçiler, yine bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere çok fazla bir şey sunamıyoruz arkadaşlar. Sadece halınızı hatırınızı sormak, bir de bizim son halimizi sizlere iletmek için yaptığım kısa videolar arkadaşlar bunlar. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız demesin ki sadece on on beş kuştan ibaret değil. Biz Almanya'dan Türkiye'ye kesin dönüş yapmak için arkadaşlar kuşlarımızı azalttık. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. O yüzden arkadaşlar bu kadar az kuşumuz var. Yoksa her ırkın her rengini elimizden geldiği kadar bulundurmaya çalışıyorduk. En iyisi olmasa da iyilerini, göze hoş gelenlerini bulundurmaya çalışıyoruz. Ve bulundurmaya da çalışacağız arkadaşlar.
Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.